Son aylar özellikle Türkçe adına, ayt adına sürekli her güne bir deneme koydum. Saat 9.30'da kalktım. Kendim zihnimi o saatlerde açık tutmaya çalıştım. Saat 9.30-10 gibi sınav saatine ayarladım. Her gün Türkçe denemesi çözdüm.
Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Senin Başarın serisinin 5. konuğumuz Umutcan Tel var arkadaşlar. Umutcan'ı daha fazla bekletmeden ona dönmek istiyorum. Umutcan, hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok şükür. Seninle tanıştım, arkadaş oldum. Çok daha mutlu oldum.
Ben de aynı şekilde. Memnun oldum.
Rica ederim, rica ederim. İzleyenleri daha fazla bekletmeden, hem de senin daha fazla sorunu almadan, hem de senin gerçekten başarını merak ediyorum dostum.
Tabii.
Seni daha iyi tanımak istiyorum. Bu yüzden hemen ilk sorudan başlıyorum.
Tabii.
Umutcan, seni önce bir tanımak isterim şöyle güzelce. Bana kısaca kendinden bahsedebilir misin?
Tabii. Tabii. Ben Umut. Soy ismim Tel. Urfalıyım. Urfa'da yaşıyorum. Bu kadar.
Evet, peki kaç yaşındasın? Neler yapıyorsun?
19 yaşındayım. Şu anlık bir YouTube kanalı açtım ben de senin gibi.
Hı hı.
Onun içerik üretmeye çalışıyorum. Yakında bir haftaya video gelecek inşallah. Ben de önümü öyle.
O zaman o zaman şöyle bir şey yapalım. Senin YouTube kanalını açıklama kısmında linkini koyalım. Arkadaşlar, Umutcan'ın sayfasını takip etmek isteyenlere açıklama kısmından linkini koyacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Peki Umutcan, çok güzel bir sıralama aldın. Bu arada sıralaman 3744 sözelde.
Evet.
Peki düşündüğün bölüm ve üniversite neresi acaba?
Benim her zaman hayalim Hacettepe Türkçeydi.
Hı hı.
Şu an geliyor görünüyor. İnşallah gelecek. Ankara, gerek Ankara olsun, gerek Hacettepe'nin prestiji olsun. Çok seviyorum. Hayalim Türkçe öğretmenliği. Bakalım inşallah olacak.
İnşallah. Zaten çok güzel bir sıralama almışsın. Hacettepe'de şu anda geliyor. Evet, dediğin gibi. Ama bir sıkıntı çıkmazsa tercihlerde de şöyle bir kazanırsak oh Allah'a şükür.
Evet. Allah'a şükür, çok şükür.
Peki şimdi Umut, bu sene biliyorsun ki sınav aşırı zordu.
<laughs>
Böyle olimpiyat sorularından tut uç sorularına kadar her türlü vardı.
Evet. Hı hı.
Peki sınava çıktıktan sonra bu sonucu bekliyor muydun?
Evet. Bu sonucu açıkçası sınav genel yorumlara baktığımda 2018 gibi gelecek diyorlardı.
Hı hı.
Bayağı bir zordu çünkü ben geçen sene de girdim, 2020'de de girdim.
Tarih soruları özellikle KPSS'ye yakın sorular soruyorlar. Son 2 senedir özellikle. Artık soru zümresi mi değişti bilmiyorum. Edebiyatta da sıkıntı var biraz. Geçen sene oranla bayağı bir şeydi, zordu. Özellikle tarih kısmı. Ben zorlandım. O kadar kaynak bitirmeme rağmen zorlandım. 5-10 bin arası bekliyordum. Çok şükür bu sıralama geldi. Allah'a şükür. <laughs> Ne diyelim.
Yine de güzel bir sıralama bekliyor musun aslında? Yani ben ilk bine girip de böyle mezuna kaldım dedikleri çok duymuştum. Hani ama çok fazla böyle yine iyi bir sonuç beklemesin aslında. Kendi adına yine iyi bir sonuç beklemişsin.
Evet, bekledim. Evet.
Geçen sene de sınava girdim demiştin. Geçen sene kaç sıralamaya girmiştin?
Geçen sene 42 bindeydim. O da tyt Türkçe yüzünden. tyt aşırı kötü geldi. Yani burada izleyen arkadaşlara söyleyeyim.
Hı.
Hani özellikle sözelci arkadaşlar tyt kısımda boşluyorlar. Bayağı bir boşluyorlar. Ben de dahil geçen sene o hatayı yaptım.
Her zaman. Her zaman söylüyorum ama dinleyen ne? Her zaman söylüyorum.
Evet.
Paragrafı bırakmayın, paragrafı bırakmayın.
Evet.
Ama dinleyenler,
Ben bıraktım paragrafı. Çok pişmanım.
uygulamaya devam edenler kazanıyor ya. Hiçbir zaman pes etmeyenler, az da olsa devam edenler mutlaka kazanıyor.
Evet. Aynen öyle.
Peki, şimdi biliyorsun yks 2022 tayfa çalışmalara başladı.
Hı.
İnşallah da başlamışsındır arkadaşlar.
Hı.
Geç kalmadan da başlayın derim. Sıcak ayları, havalar sıcak ve bu süreç içerisinde yaz ayı sürecini sen nasıl yürüttün? Nasıl çalıştın?
Ben yaz ayında yavaş, özellikle burası Urfa olduğu için özellikle Haziran aylarında aşırı bir sıcaklık oluyordu.
Hı hı.
Ben hafif tempoyla özellikle kütüphaneye giderek, kütüphanelerde serin havalar oluyor, klima falan açık oluyor. Kütüphaneyle bir şekilde ilerletmeye çalıştım. Zaten sıcaklar insanı boğuyor ama hedefin için her şeye katlanıyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle hedefine her şeye katlanıyorsun.
Evet.
Yani sen yazın az da olsa böyle tempoyu yavaş yavaş kazanmak için başlamıştın.
Evet, evet. Hafiften başladım. Çok değildi ama çok üstüne gidersek çünkü ileriki aylarda bir sıkıntı geliyor. Bazı arkadaşlara gelir <laughs> muhtemelen. Ben yaşadım çünkü. Hafiften tempo, hafif tempoyla ilerlemelerini tavsiye ederim ben.
Çok güzel. Peki bu süreçte çalışma programın nasıldı ve ilerleyen süreçlerde ne yaptın? Yani nasıl çalıştın? Günlük program mı yaptın? Aylık mı? Haftalık mı? Kendine has mı yoksa programın mı vardı?
Yani benim programım şu şekildeydi. Hangi derste sıkıntım varsa onda ilerliyordum. Her güne bir ders yayıyordum. Hani bazı arkadaşlar günde 2 ders çalışıyor. Sayısalcı, eşit ağırlıkçı bir tarafa tutuyorum. Onlar ayrı. Onların dersi daha farklı. Ama bizim sözel bölümü için ben her güne bir ders sığdırıyordum. Öyle daha mantıklı oluyor. Tarihe bir gün, coğrafya bir gün, haftaya yayıyordum böyle. Daha mantıklı, daha güzel oluyor. Hani Bakıyordum hafta pazar günü programımı oluşturup öyle devam ediyordum. Hangi derste eksiğim varsa onu mesela tarihi günde iki kere çalışıyordum. Yani iki günde bir tarih çalışıyordum. Çünkü tarih biliyorsun nankör bir ders.
Hı.
Çalışıyorsun çalışıyorsun. Denemelerde olsun iniş çıkış oluyor ama bir şekilde götürüyorsun. Bu şekilde.
Yani günde bir ders diyorsun ve eksiklerini hissettiğin derslerde onları haftada ikiye çıkartıp bu şekilde rutin bir şekilde devam ettin.
Evet. Aynen.
Çok güzel. Ben de bu taktiği kullanmıştım.
Aynen.
Bu arada <laughs> söylemek isterim yani. Peki çalışma programımız belli. Yaz aylarında ne yaptığımız da belli.
Evet.
Peki günde kaç saat çalışıyorduk?
Evet.
Böyle ilk başlarda kaç saatti, sonra ne kadar yükseldi?
Ben saatten ziyade ben şey yapıyordum. Hani verim aldığım kadar çalışıyordum. İlk başlarda dediğim gibi hafif tempolu çalışıyordum.
Hı hı.
3-4 saatten başladım.
Hı hı.
12-13 saati bulduğum oluyordu. İlk senemde daha çok çalışıyordum. 12-13 saati bulduğum oluyordu dediğim gibi. Ama verim aldığıma bakıyordum. Ben verim aldığım kadar çalışıyordum. Mesela sabah 9'da başladım.
Hı hı.
Akşam 12'ye kadar verim alabiliyorsam gece 12'ye kadar çalışıyordum. Kafam artık duruyor. Diyorum ben yapamıyorum, bırakıyordum. Yani verime bakıyorum ben, saate bakmıyorum.
Aslında en güzeli.
Öyle oluyordu benim için.
Tabii ki de saat de bizim için önemli. Şimdi hani minimum 7 saat çalışmak da önemli mesela ama o minimum 7 saat evet herkes çalışamayabilir.
Tabii.
Bazıları 5 saat çalışır ama 5 saati öyle bir dolu dolu geçirir ki 7-8 saate bedel olur. O yüzden verimli çalışmak da çok önemli burada.
Aynen öyle.
Yorulduysak, uykumuz geldiyse orada anında bırakmalıyız ve gidip dinlenmeliyiz aslında.
Evet.
Bu çok önemli.
Evet.
Çok güzel bir yere değindin.
Pes etmeyeceğiz, dinleneceğiz.
Efendim?
Pes etmeyeceğiz, dinleneceğiz.
Tabii ki de, tabii ki de dinlenmeyi bileceğiz. Dinlenmeyi bileceğiz kesinlikle.
Evet.
Peki Umut, TYT'yi hangi aylarda bitirdin hatırlıyor musun?
TYT aslında bitmiyor. Ocak ayına kadar çalıştım. O da bir nankör bir ders. O da bir nankör bir şey, bölüm. Yani TYT Ocak ayına kadar çalıştım. Artık Ocak'tan Haziran'a kadar full AYT kastım. Hafiften her günde Türkçe sosyal denemelerle ilerliyordum. Yani Ocak'ta bitirdim diyebilirim. Ama dediğim gibi sürekli tekrar etmek lazım. TYT AYT'yi bir götürmek lazım. Özellikle tarih ve coğrafyada. Çünkü konular eşdeğer hemen hemen neredeyse.
Kesinlikle.
Neredeyse yani tarih ve coğrafya, tarih zaten aynı. 9, 10, 11, 12 konuları. Bir çağdaş eksik.
Hı.
Çağdaştan da son 3 yıldır doğru düzgün soru gelmiyor.
Evet.
Bir iki tane geliyor. Coğrafya zaten coğrafyayı benim önerim coğrafyayı TYT AYT bir gitsinler. Çünkü öyle daha mantıklı oluyor. Çünkü TYT'yi halleden AYT'deki coğrafya konuları altyapı oluşturuyor. AYT için bir altyapı oluyor. Daha kolay anlaşılıyor.
Kesinlikle haklısın. Yani TYT'yi Ocak ayları gibi bitirdik ama tabii ki de hiçbir zaman tam anlamıyla bitmiyor. Çünkü okyanus gibi maşallah bitmiyor bir türlü. Bir yerden bir yere çıkıyor mutlaka.
Aynen.
Güzel. Peki hani Ocak aylarında bitirdim dedim. Artık denemelere başladık. En yüksek netlerimizi hangi aylarda gördük?
Evet.
TYT
Hangi aylarda? TYT Mart, Nisan gibi sanırım 60'a kadar çıktım. O da Türkçe, çünkü o sıralar sürekli Türkçe paragraf çözüyordum. Hoşuma gidiyordu. Paragraf deneme çözüyordum. Çünkü Türkçe bel kemiği sınavın. Sosyal de aynı şekilde. Yani netlerim Türkçe sosyalden 3-4 tane fenden geliyordu. 60'a kadar çıktım. Nisan gibi 60'a kadar çıktım.
çok, çok iyi, çok iyisin. Yani şu şekilde 15 tatil bittikten sonraki dönemden sonra bu hani sıçrama dönemi, bu hani tam böyle TYT bakımından özellikle sıçrama dönemi diyorlar ya. Hani çünkü neden böyle diyorlar? İşte TYT Ocak, Şubat gibi bitiyor. Denemelere başlıyoruz ve analizlerle birlikte Mart, Nisan gibi en yüksek netlerimizi görüyoruz aslında. Sene tam anında en yüksek netlerini görmüş diyorum.
Aynen öyle.
Peki hani Ocak aylarında bitti TYT'miz.
Hı hı.
Hemen ardından AYT'ye başladım. Yani tam anlamıyla AYT hangi ayda? Tam anlamıyla. AYT yoğunlaştığın dönem. Hangisi? Hangi ayda?
Ben dediğim gibi hani tarih ve coğrafyada TYT AYT 1 gittiğim için mezun senemde özellikle mezun senemde TYT AYT'yi 1 gittim coğrafya ve tarihte. Bu yüzden hani Kasım gibi AYT konularına da başladım. Hafiften hafiften tarih coğrafya için diyorum. Edebiyat da sonradan böyle Aralık gibi sanırsam Aralık gibi ona da başladım edebiyata. AYT kısmı.
Komple yani komple o zaman Ocak ayında yine TYT bitirdikten sonra komple ele alman, hepsini TYT'yi arka plana atıp AYT'yi ön plana attığın zaman Ocak ayı.
Aynen. Zaten Ocak'tan Haziran'a 6 aylık bir süreç var. O size yetiyor, artıyor bile tekrarlar içinde. Özellikle Mayıs, Haziran ayı tekrar ayı oluyor sizin için.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok iyisin. Tebrik ederim bu arada tekrardan.
Evet.
Peki hani biz sözelciyiz. Az önce de bahsettim.
Evet.
Bizim için yani konu tekrarları çok önemli. Konu tekrar etmezsek çalıştığımızın hepsi boşa gidiyor.
Hı hı.
Konu tekrarları nasıl hallettin?
Coğrafya için görsel hafızamı kullanarak ilerliyordum.
Hı
Öyle oluyordu. Tarih için de 2 günde bir sürekli tekrar ediyordum. Sürekli, çünkü tarihi tekrar etmesem uçup gidiyor aklımdan. Geceleri yatmadan önce bir iki sayfa okuyordum.
hı.
Bazı videolar falan var. Onları izliyordum. Ders videoları. Bir şekilde aklımda kalıyordu.
Yani şu şekilde söyleyeyim ben sana. Görsel hafızanı kullanarak, harita çizerek, onları tekrar yaparak coğrafyayı, geceleri ve konular tekrar yaparak tarihi ve ondan sonrasında da aslında genel tekrar yaparak da 2 güne bir, 3 güne bir genel tekrar yaparak da böyle konuları unutmayı engelledin.
Evet, evet, evet.
Zaten bunları mutlaka yapmamız gerekiyor sözelde.
Aynen,
Yoksa gerçekten çalıştığımız hepsi boşa gidiyor.
aynen. Gidiyorum.
Peki hani dinlenmek lazım dedik.
Hı hı.
Önceden dinlenmek lazım dedik. Bu süreçte uyku düzeni nasıldı?
Uyku düzenim, ben çok uykucu bir insanım. Ben uyumayı çok seviyorum. Saat 10'da kalkıyordum.
Hı hı.
Yemeğimi yiyip 11 kahvaltımı yapıp 11'de derse başlayıp dediğim gibi verim aldığım kadar çalışıyordum. Geceye kadar çalışıyordum. Bu şekilde ilerliyordum.
Çok iyi. Yani dinlenmesini, kendine dinlenecek vakit ayırıyordun kendine. Yani o
Tabii.
uykudan mahrum bırakmıyordun kendini ve dinlenip aslında hani hep derler ya işte o saate kadar uyunur mu sınav?
Evet. Evet.
O saate kadar uyuyor adam ama gününü verimli geçiriyor aslında.
Evet.
Bu da çok önemli.
Aynen, aynen öyle. Şöyle diyeyim, mesela bazı arkadaşlar gececi tayfa oluyor.
Hı.
Aslında o bana biraz yanlış geliyor. Çünkü 12 ve 6 sırasında uyku çok önemli. 12 ve 6 sırasındaki uyku kadar <laughs> güzel bir uyku yok. Çünkü beyin ona şey yapıyor, alışıyor.
Evet.
Oradaki uyku şey yapamıyor.
Şöyle söyleyeyim. Gececi tayfa, ben gececi tayfayım aslında. Gece çalışmayı çok daha severim. Çünkü daha böyle sessiz olur ortam.
Hı hı.
Biraz da bu yüzden gececi olmayı severim. Ama herkesin düşüncesi <laughs> birbirlerine farklı tabii ki de. Şöyle söyleyeyim, hani günde kaç saat çalıştığının sorusunu aldık.
Tabii.
Nasıl çalıştığın sorusunu da aldık.
Evet.
Günde minimum kaç soru çözüyordun? Peki hatırlayabiliyor musun?
Günde minimum hani denemeler ağırlıklı, deneme üzerinden ağırlıklı gittiğim için hani paragraf da çözüyordum, denememi de çözüyordum. O yüzden en az bir 100 soruyu bulmaya çalışıyordum. Paragraf olsun, deneme olsun hepsini topladığımızda bir 100 soruyu bulmaya çalışıyordum. Özellikle paragraf deneme olsun.
Günlük paragraf ve deneme ağırlıklı olarak günlük minimum 100 soruyu geçiyordun. Diğer dersleri saymıyorum bile.
Evet,
<laughs>
yok. Soru bankası üzerinden gitmemeye çalışıyordum. Çünkü denemeye daha ağırlık veriyordum.
Hmm, anladım.
Deneme üzerinden daha iyi gidiyordu.
Anladım. Peki hani konu alanı konuştuk. Sözelci için de bir şey önemli bizim için. Konuları ezberlemek, onları öğrenebilmek. Ezber yöntemin nasıldı?
Hı hı.
Hani nasıl ezberledin bu kadar konuyu?
Ben kurgusal olarak ezberliyordum. Kurgu, sürekli bir şeyler kuruyordum. Mesela evde mutfakta annemle birlikte tarih çalışıyordum. Mesela Malazgirt'in kapıları açıldı diyorum, gidip kapıyı falan açıyordum. Sürekli aklımda öyle bir tiyatro sahnesi oluşturuyordum. Annem de sağ olsun yardımcı oluyordu. Bir şeyler yapıyorduk. O sırada aklımda kalıyordu bir şekilde. Öyle tiyatro sahnesi gibi canlandırıyordum kurgusal bir şekilde.
Hayatına döküyordun. Yani aslında hayatında onları yaşıyordun, değil mi? Kendi kendine.
Aynen öyle yapıyordum. Aynen öyle.
Hem öyle yapıyordun hem de öğretmenmiş gibi havasında böyle bir şeyler oluyordu böyle. Ve o mutlaka aklında kalıyordu.
Aynen.
Mutlaka aklında kalıyordu.
Aynen.
Çok güzel bir yöntem.
Çok çok iyi.
En iyi yöntemlerden birisi bana göre ya.
Evet.
Unutmazsın.
Aynen.
Gerçekten unutmazsın.
Kurgusal.
Çok güzel.
Aynen.
Şimdi bizler öğrenciyiz ve derslerden aslında çok da hoşumuza gitmiyor. Maalesef ki.
Hı hı.
Zorunluluktan çalışıyoruz. Bu yüzden çalışırken derslerden bir sıkkınlık, bir bıkkınlık mutlaka geliyor.
Hı hı.
Sen de o psikolojiden nasıl çıktın?
Ben müzik, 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 başka bir şey değil. Sürekli müzik dinleyerek ve mesela Hacettepe'nin olsun, Gazi'nin olsun üniversitelerin fotoğraflarını telefonumun ekran resmi yaparak kendimi motive ediyordum. Tam düştüyken hani kalkıyordum, o üniversitenin kapağına bakıyordum. Tercih dönemini düşünerek şey yapıyordum, çalışıyordum özellikle. Diyordum tercih dönemi ben bunu seçeceğim, bunu yapacağım. Tercih dönemini düşün Umut, bunu yap Umut. O müziğimi açar bir şekilde sağlardım onu. Motivasyonumu bir şekilde yüksek tutmaya çalışıyordum ben.
Umut, bir şey söyleyeyim sana. Ben de bir tane videomda şunu söylemiştim. Eğer çok moraliniz düşmüşse açın bir tane müzik size gelen, iyi gelen bir tane müzik açın.
Aynen.
Açın bir yerden hayal ettiğiniz üniversiteyi ve o üniversitenin içerisindeki o bankta oturmayı hayal edin. Orada yürümeyi hayal edin.
Özellikle çimlerde.
İşte onu hayal ettikten sonra oradan kurtulmak çok kolay oluyor.
Evet. Aynen öyle. Aynı yöntemi kullanmışsın.
Süpersin ya. İşte ruh ikizim mi artık <laughs> sınava çalışırken bilmiyorum ama
<laughs> Aynı taktiği kullandım.
bütün söylediklerimin hepsini gerçekten ben burada söyledim. Gerçekten söyledim.
Hı hı.
Ama süpersin. Çok güzel bir sıralama almışsın. Tekrar tebrik ediyorum. Şimdi son iki sorum kaldı.
Çok
Seni fazla yormayacağım. Son iki sorum kaldı. Birincisi, hani aslında her ay bizim için çok önemlidir. Doğru. Ama son ay bizim için çok daha bir önem arz eder. Artık orada öğrenciler depar atmaya başlar. Artık orada öğrenciler varını yoğunu ortaya koyar. Ve ders çalışma saatleri artık en yüksek seviyeye çıkmaya çalışır. Sen son ayları nasıl geçirdin?
Hı hı.
Son aylar özellikle Türkçe adına, ayt adına sürekli her güne bir deneme koydum. Saat 9.30'da kalktım. Kendim zihnimi o saatlerde açık tutmaya çalıştım. Saat 9.30-10 gibi sınav saatine ayarladım. Her gün Türkçe denemesi çözdüm. Bir ay boyunca sürekli böyle Türkçe denemesi çözdüm. Artı tyt denemesi, artı bir de ayt denemesi. Son bir ay kala full denemeyle geçti yani. Deneme analizi oluyordu. Netler yükseliyor, düşüyor. İnsanın biraz morali bozuluyor ama insan yanlışlarıyla kazanıyor bu şeyleri. Hani doğrularla değil de yanlışlar çıktıkça ben aslında bir nevi seviniyordum. Çünkü yanlışlar beni doğrulara götürecek.
Kesinlikle.
Doğruları onlar götürüyordu. Yani sürekli deneme analiziyle son bir ay kendimi geliştirmeye çalıştım. Full deneme çözdüm. Günde 2 kere deneme çözdüğüm de oluyordu. Yani deneme son ay tekrar ve denemedir. Başka hiçbir şey değil benim için.
Şimdi son ay komple denemeydi. Aslında son sorum da buydu.
Evet.
Aslında son sorum da buydu. Son ay komple deneme dedin ya.
Hı hı.
Hani deneme sıklığın full muydu? Nasıl deneme? Bu deneme diyorsun da hani 2 günde bir miydi? Günde kaç taneydi? Deneme sıklığı ne kadardı?
Yani günde 2 kereye çıkartmaya çalışıyordum deneme buldukça. Ama günde bir kesin. Günde 2 kere çözüyordum. Türkçe deneme kesin. Türkçe deneme piyasada çok çünkü kaliteli yayınlar var. Kesin çözüyordum yani her gün. Günde 2 kere de olsa, bir kere de olsa bir kesin 2 kere çözüyordum.
Çok iyisin Umut. Çok güzel cevaplar verdin. YKS 2022 tayfa o kadar güzel cevaplar verdi ki Umut arkadaşımız. Yani bunları iyi bir şekilde dinlemek ve hayatımıza yön gösterecek aslında şeyler bunlar.
Evet.
Yani ben de izliyordum mesela derece yapmış önce ne yapmış. Çünkü onlar bu işi başarmış. Onlardan bir şeyler kazanmak gerekiyor. Ve bugün de Umut arkadaşımız nasıl kazandığını, nasıl başardığını bizlere anlattı. Teşekkür ederim Umut. Beni kırmadın. Video çekebilir miyiz dediğimde seve seve geldin.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Peki yks 2022 tayfaya en son ne demek istersin?
Bol bol deneme ve bol bol tekrarla bu iş gider diyorum. Ve düştüyseniz kendinize gelin. Bırakmayın kendinizi, sabredin. Sabrın sonu selamet. Allah'ın izniyle çok güzel yerlere geleceksiniz.
İnşallah çok güzel sözler söyledin. Gerçekten çok güzel şeylere değindin aslında video boyunca. Çok iyi bir insansın. İyi ki seni o temiz kalbini tanımışım dostum.
Ben de öyle.
Yani umarım ilerleyen vakitlerde çok da iyi şeyler yapabiliriz seninle.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Tanıştığıma tekrardan memnun oldum.
YKS 2022 tayfa gerçekten çok iyi bir insanla beraber olduk. Çok güzel bize fikirler verdi. 3744 sıralamayı nasıl kazandığını, senin başarın hikayesinde bugün yanımızda Umut vardı. Artık Umut'u uğurlayalım arkadaşlar. Sizler de eğer ki videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve bu serinin devamını kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Sizleri seviyorum. Umut'cum, İnşallah bir gün tekrardan buluşuruz.
İnşallah. Teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
Rica ederim. Başka sözün yoksa artık videoyu da burada bitirelim ve dostlarımıza veda edelim.
Bitirelim.
Tamamdır. Görüşmek üzere aman. Görüşmek üzere. Dikkat et kendine.
Hoşça kalın. Sen de.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.